Evet, yatağım burası. Burası bir kilise. Dua etmeye gelmedim. Yatmaya. Herhalde kapatmışlar veya inşaat halinde. Manzaraya bak. Yerler kirli. Ayakkabım ıslanmıştı yağmurdan. Çorabım da ıslanmıştı. Acayip kokuyordu. Ben ayağımın bu kadar koktuğunu hiç bilmiyordum yani. Evet, manzara şöyle. Birinci penceremden Penang'ı seyrediyorum. İkinci pencereden pilot var orada. Gemileri çıkarıp şey yapıyor. Çünkü bura açık şeye, liman gibi. Burada yattım, uyudum. Çok sıcak. Çadırı dün şu binanın arkasını açtım. Şurada binanın arkasında otoparkmış eskiden, kapatmışlar yolu. Oraya çadır açtım. Ya kanter içinde kaldım. Kanter içinde. Sıcak. Ya aralığın ikisi hesap edin. Ondan sonra dolaşmaya çıktım. Bu binaya geldim. Ondan sonra buraya gördüm. Burada lavaboluk, el falan yıkama yeri gibi bir şey yapmışlar inşaat halinde. Veya inşaatı bitmiş mi, başlayacak mı, yoksa izin mi alamadılar? Denizin üstüne bir kilise. Çıkışını gösteririm. Kaldığım yer burası. Burası da benim villam. Elektrikle suyu yok. Elektrikle suyu da olsa hiç malı buradan kovuncaya kadar, Malezya'dan kovuncaya kadar kalırdım buradan. Yine vize çıkıncaya kadar burada olacağım. Şimdi şurada çalışan arkadaşlar var, onlara bir söyleyeceğim. Eşyalarımı size bırakabilir miyim de şehri gezmeye çıkacağım diye.
Şöyle kapalı yolu kapadıkları girişine çıkışını. Church Street Pier. bin sekiz yüz doksan yedide inşa edilmiş bu. Ama şimdi kapalı. Street Pier diye bir deniz üstüne kilise yapmışlar. bin sekiz yüz doksan yedi. Ne yapıyor? Çok yaşayın demenize gerek yok. Zaten yaşadık. Yeter. Bu ne ya? Aynı bu çam ağacının şeyine benzer bir şey. Meyve. Ha, sokakta satıyorlardı bunu. İçindeki şeye dünkü bana şey veren kadın, meyve veren kadının aynı meyvesi. Ama olmamış. Burası da böyle bir muhtemelen bu ağacın dibinden sallanan ışıklar vardı. Şu an ışık yok. Burası kapalı. Burası şey, aa, elektrik santralı. Şimdi şurada Bangladeşliler çalışıyor. Gidip onları bir göreyim. Motorla buraya kadar gelmiş. Buradan dönüyor. Çünkü üçün yüküm ağır. Üstten atlayacağım diye kaza getirmem de şöyle bir yere gel. Ondan sonra şimdi şöyle bir yere geldim. Burada Bangladeşli arkadaşlar çalışıyor. Thank you Cihan. Thank you. Böyle arkadaşlar Bangladeşli bunlar, Müslümanlar ama buranın sahibi Çin. Çinliler her şeyde problemli. Yani çalışanlarına bin sekiz yüz ringgit veriyor. on üç bin liraya çalıştırıyorlar.
Restoranda çalıştıkları için burada yiyorlarmış. Yatak yeri vermiyorlarmış. Yatakları yok. Ondan sonra burada camide uyuyabilirsin dedi. Saat birde kapanıyor burada dedi. Saat on iki bir gibi cami var. Bir tane kapalı pervanesi var da kapalı alan. Olmazsa yatacak yer bulamazsam gelir orada yatarım. Veya benim orada sineklerle boğuştuğum yıkık kiliseyi tercih edeceğim. Şimdi şöyle bir yoldan devam ediyorum. İleride şey var. Kale. Kalenin orada satış yapabileceğimi düşünüyorum. Akşam altıdan sonra çok kalabalık olduğunu söylüyorlar. Bu arada satacağım. Yüküm hafiflensin diye en azından e, ağırlığı nakite çevirmeye çalışacağım. beş bin lira, beş bin lira. I will sleeping another.
You you see the people here. The security.
And your name?
Uh, Faida, Faida.
Bayda. From?
From Malaysian.
Malezyalı. Bu arkadaş bana yardım etti. Çantamı burada bir tane güvenlik var, oraya bırak dedi. Ama ben de gitmeyeceğim. I will going to castle. I uh, I need a sleeping sometime uh, the castle and selling bracelet because my money is little for uh, for for food.
Okay, okay, okay. Okay, okay. Oh, okay, okay. Oh, no, no, no. You, you. Okay, I understand, I understand. Okay, oh, you, where you come from?
Understand? Turkey.
Turkey.
Yeah.
Okay, okay. I know, I know, I know.
Because uh, somebody uh, at uh, six o'clock P M P M six o'clock, uh, a lot of people around the castle.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. I know, I know.
I selling the bracelet because cheaper bracelet.
Okay, okay. Yes, yes, yes. Okay, have a nice day, sir.
Okay, thank you. And I sleeping around the castle
Yeah, yeah, yeah. You go to the field. Field, field.
here.
Ah, yeah, I have a place you can rest.
Right.
Uh, no, not so far lah.
Oh.
Not so far. Just I think uh, ten minutes you walk.
Ten minutes.
Uh,
Thank you. Thank you so much. Yani bu arkadaş Diyor ki burada güvenlik var, çantanı oraya bırak. Ona söyleriz diyor. Çantanı oraya bırakabilirsin dedi. Çünkü daha önce demiştim buraya çantamı sana bıraktım dedim. Burada bir tane müze tarzı bir şey var. Hello. Buranın otobüsleri de böyle. Neymiş markası? Marka. Marka yok. Penang. Rapid. Rapid Penang. Rapid, e, Rapid. Tavşan da. Tavşanla ne alakası? Koşturma mı? Git gelme. Neyle anlamıyla kullandılar? Rapid'i bilmiyorum. Rapid'i kullanıyorlar. Şöyle karşıda da tabii ki İngiliz sömürgesi bin sekiz yüz sonlarına doğru, daha doğrusu bin dokuz yüz yılların başlarında burası İngilizlerin köleleriydi. İngilizlerin sömürgesiydi bu ülke. Bu ada da onlardan biri. Malezya'nın bir adası. Malezya'nın yönetimi çok karışık. yedi sekiz tane eyalet. Bizim gibi hani yedi bölge deriz ya, İç Anadolu, Karadeniz, Akdeniz, Marmara. Burada da onun gibi bölünmüşler ama bizimki gibi değil. Yani Amerika tarzı. Herkesin kendi kuralı, herkesin kanunu var. Bir genel kanun var, bir de yerel kanunları varmış. Ha bunları nereden öğrendim? Translate'le böyle oturup sohbet ederken insanlarla, Malezyalılarla, Malezyalılar pek değil de Bangladeşliler artık onlar da Malezyalı olmuş. Vatandaş olmuşlar. Çoğu, konuştuğumun çoğu sonradan vatandaş olmuş. Ha şimdiki bin sekiz yüz ringgit'te çalışanlar da çalışma izniyle çalışıyorlarmış. Ili, çalışma izniyle verdikleri para bin sekiz yüz ringgit. Havalimanında orada da aynı bin sekiz yüz ringgit veriyorlar.
Bir tanesi de normal maaş. Pardon. Havalimanında iki bin sekiz yüz ne istiyordu? iki bin sekiz yüz söylemişti eğer yanlış söylemediyse. O zaman üç bin dört bin lira civarı diye söylüyordu maaşlar. Havalimanındakiler de e, Bangladeşli. Şöyle öğrenmişler yani Malezya biraz Malezya konuşmayı. Çalışıyorlar. Yani bir ay on üç bin liraya çalışılır mı Malezya'da? Kesinlikle çalışılmaz kardeşim. Çalışılmaz. on sekiz bin lira verse de çalışılmaz. yirmi bin lira verirse de çalışılmaz. otuz bin lira verse eh denilir. Ama çalışılmaz. Bir güneş, bir yağmur. Bir güneş, bir yağmur. Ve sıcak. Yani aralığın ikisi. Aralığın ikisi sıcak. Şimdi şöyle bir alana geldim. Karşıda yine bir şey var. Şöyle. Swettenham Pier. Swettenham Pier. Make Product Place. Sadece personel girebilir. Karşıda şey var. Otomatlar var. Otomatlara. Port Police. Ha, port. Oh. Aha. Işık var. Ulan bu yılda da yolda da ışığa denk geldim mi? For you. For you I open the yellow. Right, green, green. bir otuz. bir otuz. Bu ne? Boş işleri boş. Bu ne ya?
bir otuz. Allah Allah, su bir otuz. Ama işleri boş kutuları. Acaba dışına boşlar koydular, buzdolabı arkadan mı veriyor? Mantıklı çünkü sıcak ülke. Ondan niye ısıtsın? Güneş niye önündeki eşyaları ısıtıp eskitsin? Penang Port. Burası. Sağ taraftaki yer. Burada da bir ablam var. Merhaba. Eşya satıyor. Bu ne yapıyor anlayamadım. Şöyle bir yere geldik. Bura Her Crest Queen Victor. Ha. Kraliçe Victoria için yapılmış bir yapı. İşte saat bura. Kulede ve kalede sağ taraf. Yani bin sekiz yüz otuz yedi bin sekiz yüz doksan yedi altmış yıl. altmış yıl bunun inşaatı bitirmiş olamaz. Çünkü zaten buradakiler köleleriydi. Buradaki insanlar bunların çalışan, bedava çalışan, günde bir öğün yemek yiyen, siyah renkli hayvanlar olarak gördükleri insanların yaptığı yapı. Gelip de buraya İngilizler veya Portekizler, bu kimse artık onlar gelip yapmadı bunu. Onların başındaki ustaları. Tane Ninga diye bir yol var. Şimdi şöyle bir şey var. Kapı kilitli. Kale kilitli. Kapalı. Ulan ben burada uyuyacaktım.
Şöyle bir tane havuz gibi bir şey var. Üstünde kale gibi bir şey var. İşte ben burada yatacaktım. Ha, burada şeyler var. Restoranlar. Şimdi bir de resim çekilmemek olmaz Instagram için. Kale kapalı. Şöyle bir şey söylüyor da. Georgetown, Georgetown. Georgetown. Lan var ya, yirmi birinci yüzyıla gelmiş halen de adamlar şey ismi kullanıyor ya. Kendilerinin yedi sülalesini şey yapabilecek, etkileyecek tahrikler yapmış. İzler bırakmış. Halen isimlerini kullanıyorlar. Ben anlayamıyorum bunlar ya. Malezya işte bunun için sıkıntı. It's free.
Ticket.
Ticket how much?
twenty for non-Malaysian.
Oh, tamam. Fort Wall. Kaleyi gezmek. Inside the only castle.
Look at the map here. It's a fort, not castle.
Free.
It's fort.
Uh,
Historical place.
it's okay. Uh, but only castle is free.
What is free?
Yeah.
What is free?
Castle.
What is that?
Visit the castle.
twenty entrance ticket.
Twenty.
Not free. You have to pay to go in. Two zero.
Allah Allah. Malaysia.
That will be U S D four, four, four dollar.
Twenty. This is for Malaysian. This is for non-Malaysian.
My my card uh, mean is Malaysia.
Yes, yes.
Yeah.
Aha, Malaysia national people and abroad people. Oh. Thank you. Şöyle bir şey geldiğiniz zaman on ringgit kendi vatandaşına, yirmi ringgit yabancılara. Ya bir duvar bakmak için yirmi bin ringgit vermek. Ha. Bazen ıı, ülkemin şeyi daha iyi. Çalışan Hindu. İşte diyorum ya, Malezyalılar çalışmıyor. Böyle yerde çalışanlar, böyle şoförlük yapan, taksicilik yapan, otobüste şey yapan eee, şeyler, Hindular. Ondan sonra bir de bunların çöp arabası böyle bir şey. Bir aracın arkasına atıyorlar. Ya böyle bir hangi yüzyılın çöp arabası böyle bir şey olur ya? Şöyle bir tane araç var. Araç bunu kaldırıyor. Çekerek üstüne alıyor. Konteyner oluyor. Yani hidrolik sistemle hani bizimki gibi çöp arabası gelsin içine at, preslesin götürsün yok. Konteyner gibi bir şeye koyuyor. Ondan sonra onun ucunu kaldıracağım. Pislik arkaya doğru yıkılacak. Yığılacak. Evet, geldik yine Hinduların memleketine. Hinduların olduğu yer kardeşim tehlikeli. Çünkü adamlar medeniyetle alakası yok. Yani geneli demeyeyim ama Hindular genelde böyle şeyleri sıkıntılar çıkaran Hindular. Şöyle. Ha.
Şöyle figürler. En üstünde olan tavus kuşu. Tavus kuşu kutsal bir şey herhalde bunlar için. Gerçi bunlar için kutsal olmayan, Hinduizm'de kutsal olmayan hiçbir şey yok ki. Yani bir kaleyi gezmek yirmi ringgit. Ee, ne yapar? yirmi ringgit. Ondan sonra böyle bir de arkadaşım kuşlarla.
Once you belanja dia, dia tak lari ni. Hi.
Gel.
Alright.
Gel.
Just you got a safety. Where are you from?
Türkiye.
Huh?
Merhaba.
Oh.
Babacık. Oğliş. Aşkım.
Uh,
Ne yapıyorsun? Gel.
he's, no, you just put your hand like that.
Gel. Gel.
You cannot go near. You got to put the hand like that.
Ha. Gel.
Okay, open up.
Gel.
Dia tak faham.
Gel oğlum ha.
So ini ini burung once dia tak kena you lagi, macam dia ah.
Ne? Gel. Gel babacık.
Okay, well done.
Gel.
Adik, tak payah duduk, berdiri saja. Oh, and then kasih tangan saja.
Gel.
You nak dia datang, you kasih tangan.
Look it. Look it, look it.
Dek, you takut, dia burung tahu.
Hey.
Adik, you tak takut. Okay, tengok you punya adik. Tangan taruh. Tengok uncle tak cakap apa, dia pergi.
Güvercinler alıştırmış ağaca ama meyve.
Betul tak? You tak boleh takut. You takut dia tahu. Dek, you takut dia tahu. Okay, you punya, you punya tangan, you punya jari naik sikit.
Ee, hmm,
Yes. Ha. Jika you takut dia tahu, dia lari.
şimdi benim işte çadır yapacağım, uyuyacağım yerler bunlar ama hava çok sıcak yani çadırda yatmak ölüm ya. Ölüm. Yani burada bir yer bulacağım, mur kafa yatacağım, olmazsa gideceğim. Gece toplanıp camide yatacağım. Burada da balıklık, balık avlamaya çalışan arkadaşlar. Burası da eee, deniz kuvvetlerinden sağ tarafı deniz kuvvetlerinden ofisleri. Yani şu kaleye gidip ulan paslanmış, çürümüş topları görmek için yirmi ringgit. Ya bilmiyorum ya.
Evet. Merhaba. Balık avlıyorlar ha.